Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş aboneli kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz arkadaşlar. Bütün müzik seslerini, ses efektlerini, bilmem ne her şeyi kıstım arkadaşlar. Sizinle bugün sohbet edebilmek için. Şöyle hem sohbetimize başlayalım hem de oyunumuza başlayalım. Evet ya arkadaşlar, bu eski bir oyun. Baya eski bir oyun. Ben ee, bunu çok eskiden de yüklemiştim. İyi de oynuyorduk yani, biz bu oyunu oynuyorduk. Ama şu an e, bunu oynayan insanlar çıldırmış durumda. Çünkü neden diyeceksiniz? Adamlar hani biz altın toplamak için altın toplama yarışı yapıyorduk. Şu an insanlar altın toplamama yarışı yapıyorlar. Yani en az altını e, toplayan ve ne kadar uzun süre gidebiliyorsan o işte birinci oluyor, ikinci oluyor vesaire falan filan. Ama tabii ki de ben e, bu oyunu şu an açtım. Biraz e, sohbet edelim. İşte ben anlatayım, siz dinleyin. Tabii e, videoyu geçmezseniz, buraya kadar gelirseniz ne mutlu bize. Ya arkadaşlar, ben aslında kanalı büyütme e, derdindeyim. Bak yandık zaten ya. Bir daha oynayalım. <clears throat> Kanalı büyütme derdindeyim ama maalesef ki maalesef kanalım büyümüyor. Şöyle e, kanalı büyütürsek arkadaşlar ileriki dönemlerde e, oyun videosu atmayacağım ya. Oyun videosu atmayı düşünmüyorum. Çok ilerleyebilirsek tabii. Ya günlük yaşantıdan mesela eğlenceler, makaralar, ne bileyim sizin istediğiniz herhangi bir olay hadise varsa eğer onlardan olabilir. Sizin istediğiniz, yapmamı istediğiniz olaylar olabilir. Onları yapabiliriz. Ama tabii biraz emek harcamamız gerekiyor. Bakalım ya, hani buraya kadar geldiyseniz lütfen abone olun. Like atın, yorum atın. Bol bol bu dediklerimi yapın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir de size bu koşan arkadaşın hikayesini anlatayım ufaktan. Arkadaşlar bu, bu eleman, e, yani ben bunu kulaktan duydum. Gerçeklik payı nedir bilmiyorum ama bu küçük koşan arkadaşımız arkadaşlar zamanında e, yani gerçek yaşanmış bir olay diye duydum ama bilmiyorum, siz de araştırma sonucunda bir yerlere varabilirsiniz. Bu arkadaş böyle e, trenlerin geçtiği yerlere gidip grafiti yazıyormuş, duvarlara boyalar, yazılar yapıyormuş.
Yine bir gün böyle gittiği yerde <clears throat> yazısını yazmıştı, resmini çizmiş, çizmiş falan. Ondan sonra geri dönememiş arkadaşlar. Trenin altında kalmış. Hani annesi babası tabii ki de bu duruma çok üzüldüğü için <clears throat> babası bu oyunu tasarlamış arkadaşlar. Yani üzücü ve sıkıcı bir olay ama tabii ne kadar doğru ben onu da bilmiyorum. Araştırmadım da. E işte biz oynuyoruz. Ya da sen oynuyorsun, ben oynuyorum. Buraya kadar bir tur daha <clears throat> bir tur daha oynarım. En yüksek puan sekiz bin diyor. Şimdi çocuklar ne kadar yüksek puan yapıyorlar. Dediğim gibi artık aşmış yani çocuklar kendilerini, altın toplamama yarışı yapıyorlar. <clears throat> Arkadaşlar ya buraya kadar geldiyseniz gerçekten abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada biraz kendimden bahsedeyim size hemen. Ben otuz iki yaşındayım. doksan iki doğumluyum. Ocak doğumluyum. İki tane kız çocuğum var. Buğlem ve Beren. Buğlem büyük kızım. sekiz yaşını doldurdu. Küçük kızım da yedi yaşında. O da, e, yirmi gün sonra falan yedi yaşını doldurmuş olacak. Ya ben iki işi aynı anda yapamıyorum herhalde. Hem konuşup hem oyun oynamayı yapamıyorum sanırım. Bir tur daha yapacağım. Ondan sonra çıkacağım. Bu video biraz, e, uzun olsun diye öylesine oynuyorum arkadaşlar. Normalde herkes biliyordur yani bu oyunu. Bilmeyen yoktur. Ha, benim çocuklarım bile biliyor. Bunu biliyorsunuz değil mi çocuklar, bu oyunu, Subway Surf'ü?
Evet. Ben de yüklü.
Oynadınız değil mi?
Ben oynamıştım seni.
Aynen bak onlar, onlar biliyorsa bütün çocuklar biliyordur ya. İşte dediğim gibi iki tane kız çocuğum var. Onlar da böyle tablet falan seviyorlar oynamayı. Onların oynadığı oyunlar da var ama onlar genelde hep kız oyunları oynuyorlar tabii. <clears throat> Valla şimdi ne anlatayım, ne söyleyeyim size onu da pek bilmiyorum, pek anladığım şeyler değil. Aslında konuşmayı çok seven bir insanım ben. Hani muhabbet etmeyi severim. Karşılıklı özellikle yani çay kahve içip ne bileyim yemek ye- yiyip sohbet etmeyi severim. Eğlenmeyi severim, gezmeyi severim.
Dışarı çıkmayı severim. Tabii geç saatlere kadar dışarıda duramam. Eşim sonra beni dövebilir. Bu arada. <laughs> O yüzden saatim geldi mi evime gelirim tabii ki de. Arkadaşlarıma biraz dolaşıp bir yerlerde oturup bir şeyler içeriz. Ha bu arada Kuşadası'nda oturuyorum arkadaşlar ben. Yani Kuşadası, Söke Kuşadası. Kuşadası bana yirmi dakikalık bir yol. Aydın, Söke'de oturuyorum. Özel bir fabrikada çalışıyorum. Olaylar böyle. Her sabah kalkıyorum. İşime gidiyorum. Akşam geliyorum. Ailemle oturuyorum. Sabah tekrar işe kalkıyorum. <laughs> Ara sıra size video atıyorum. Ya kanal büyürse var ya çok güzel şeyler olur sizinle. Görüşmeler bile yaparız. Ben size yardım bile ederim. <coughs> Yardımı çok severim bu arada. İnsanlara yardım etmeyi gerçekten çok severim. Tanıyayım, tanıyayım tanımayayım. Gerçekten çok severim. Hatta bu yardım yüzünden başıma belalar bile geldi yani. Bir ara onu da size anlatırım arkadaşlar. İşte çekinmem yani. Absürt bir olay değil çünkü. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Zaten yanacak gibi de yanarım tabii ki de ama şu an iyi gidiyor. Ama ben sıkıldığım için burada bunu kapatmayı düşünüyorum. Ya buraya kadar geldiyseniz gerçekten abone olun, like atın, yorum atın arkadaşlar. Vallahi konuşalım yorumlarda ya. İlla yani şey yapmanız gerekmiyor. Ee, işte bu hangi oyun, işte burada ne yapmam gerekiyor falan. Bunlardan ziyade de şey yapabiliriz, konuşabiliriz. Ben her türlü büyük küçük hiç fark etmiyor. Herkese cevap atmaya hazırım burada. Herkesle konuşmaya hazırım. Asla ve asla şey ayırt etmem. Büyük, küçük. Bunlar benim için hiç problem değil. Buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.